Headshot. Make, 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 make the ground shake.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben güzel bir. Arkadaşlar Kafa Topu V S'inde beraberim arkadaşlar. Bu bölümde yanımda yine Umuthan var. Umuthan'la Kafa Topu V S'lerinde devam ediyoruz ve arkadaşlar tıraş oldum. Görmüşsünüzdür, en son Fade videosunu söylemiştim. Ee, cezamız bu sefer ne? Bu sefer ne? Söylemezsem mi acaba, çok merak ediyorum. <laughs> Arkadaşlar e, kahvenin tozu, hani olur ya biz kahve içeriz ne, e, Nescafe ya da hayır Nescafe, Nescafe aynen.
Normal kahve. Türk kahvesi mi?
Hayır hayır Nescafe. Nescafe e, şeyinin arkadaşlar tozu. Gerçekten de iğrenç bir tadı var. İnanmıyorsanız siz de deneyebilirsiniz. Ya Nescafe ya da Türk kahvesinin şeyi.
Dene Biz denemiştik arkadaşlar, ondan dolayı bunu yaptık zaten.
Zaten videoya girmeden önce birkaç kaldık seninle beraber.
İğrençti.
E, direkt başlatayım ya. Sadece şunu değiştireyim.
Hayır, ben adamı değiştirmek istiyorum.
Ya ben de değiştirmek istiyorum da.
Değiştir.
Boş ver hadi tamam. Ben drop olacağım lan.
Ben Drogba olacağım.
Ya oğlum her zaman sen oluyorsun. Her V S'de sen oluyorsun.
He, her zaman ben oluyorum kesin.
Aynen. Şu an ben olmak istiyorum.
Tam benim bonus kafa yap.
Oğlum bonus kapı olmuyor. Hiç sevmiyorum bunu. Oğlum nerede lan?
Onu sana yenileceğim diye tahmin ediyorum üniversite.
Gel. Oğlum geçen sefer hatırlamıyorum nasıl koydun bana.
Yüz boyama cezaları. <laughs>
Gel yaklaş az. Ee, dilerim.
Baştan başarılar yine aynı şeker, şekillik gibi. Başlatıyorum.
Umuthan elleri ise çok yağlı. Hadi başlat.
Başlatıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah kazanırım.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah sana bir koyarım da ağlarsın. Koyduk mu? Tralalay lay lay. Onu yapacağım. Kia! Kia! Ya oğlum bak hile yapıyorum bak. Gelecek gibi yapıyor gidiyor bak. Ben de sana ne hileler yapacağım bak görürsün. Hack aç, hack açacağım lan bir dakika oynayışımda.
Uf, gel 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 Yiğitcan gel. Gelsene ya.
Nah ye, nah ye. Bok ye, nah giderim. Ezik. Lay lay lay. Ezik.
İkinciye priz oldum.
Soktuk mu?
Hayır. <laughs>
Daha koymadım. Merak etme. Daha bardakta su. Fake dediğim böyle olur kardeş.
Big ball.
Ya! Oha sen Big Ball niye dedin?
Ne kadar hızlandı. Big ball dedim çünkü top büyüdü.
Biliyor musun yani? Niye dedin?
Oo. Yiğitcan oh, gol hadi. Ona kendini <laughs> Lan.
Top nerede? Yes!
Yiğitcan bana montaj, kendine montaj yaptığın gibi kurtarmada bana da bunda montaj yapacaksın.
Ya bir git lan.
Ne biçim kurtardım?
Arkadaşlar ee, bu maç çok çekişmeli bu arada. Bunu söyledim mi?
He, eminim. <laughs> Evet eminim zaten.
Evet, eminsin. Göreceksin.
Oğlum gerçek diyorum ben eminim diye.
Orada şaka, şaka gibi söyledin de neyse hadi bakalım. Emin misin değil misin şimdi göreceğiz. Size ben gol yemezsem iyi olacak. Çok boktan goller yerim daha uşağım.
Ben de.
Abi vallahi sen benden benim taktiklerimi öğrenmişsin artık. Ben yeni taktikler keşfedeceğim. Ben yemek istemiyorum.
Friz oldu. Lan ağzına beni.
Freeze olmuş olabilirim ama seni sikmekte çok linciyim.
Niye küfür ettin şimdi?
Ananın da mantıksız.
Top bana doğru geldiğinde ben ne yapacağımı anlamıyorum ya.
Hadi ya.
Lanet olsun. <laughs>
Yuhuu! Beş dört.
beş dört.
Ayağım sakat.
Yaşasın.
İnanılamaz.
Gol olmasın o.
Yes mi? Beş beş mi? Ayağım sakat olabilir ama seni yeneceğim. Görürsün.
Hadi.
Oha! Oha! Bir açtırma. Oo! Hadi bir açtırma da tamam tamam kafa top var.
İttirme lan.
Dayak yersin oğlum bak. <laughs> Dayak yersin bak, sen bizim mahalle çocuklarını bilmiyorsun bak. Nok girmez.
<laughs>
Sen mi yeniyorsun? altı beşmiş lan.
O zıplamadı. Zıplamadı.
Olabilir.
Gol atan kazanır kampanyası başladı.
Golden gol oldu şu an. Ya oyun kası valla gol yersem saylamam.
<laughs> Ben de söylemem.
Bir git lan.
Yok.
<laughs> Ananı sikeyim. Babanı sikeyim. Onu
Oh.
Mutant aşkım ben, ben sana alıvereyim mi?
Ben alırım. Hayır, hayır.
Ama az almak yok sana söyleyeyim.
Tamam.
Göster lan göster.
<laughs>
Mal. Al göstererek al. Ya az alıyor. Az alıyor.
Ne oldu?
Ya bak göster lan.
Hiç. Ne oldu?
Gerizekalı dolacak kaşık. Ben hadi.
İlk defa bir videoda küfür ettim.
Ye. Bak göster bir göster diye.
Bırak lan. Bırak.
Göster diye. Dökme sakın. Dökme dedim Allah'tan. Ye lan ağzında şey kaldı. Ha, dişlerin gözüktü pis pis. Peçete getir şuradan mal dışarıda içeride bekle ben alayım. Şimdi e, ben bir peçete alıp geliyorum. Sen de orada onu ye.
Hayır, hayır. İğrenç.
Oo canıma değsin. Sen geçen sefer benim yüzümü mü boyardın ha? İpne. Piç. Şimdi geldim, yaklaş lan. Sen gözükmeyeceğim videoda şimdi. Yaklaş.
Olsun.
Al elini yüzünü yıka al. Ya yıkı ne ya, sil. Şimdi ikinci maça geçelim hadi.
Kaç maç yapacağız?
Ha, aynı böyle başlatıyorum ya, başlattım. Hadi yine başarılar diliyorum.
Ya bak kendine Bolton yaptı, beni bunlar yaptı ya.
Ya mal mısın ya? Direkt başlattım.
Hadi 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 hadi.
Kasıyor oyun kasıyor oyun kasıyor. Gol yersen bana ne?
Gol yersen ben saylamam.
Nasıl alamazdım ha? Sana ne oluyor kardeş? Small gol oldu.
Al işte. Gol yersen saylamazdım.
Ya siktir lan. Ben kaç defa öyle gol yedim de sen şey yaptın ya.
İğrenç. Gol yersen saylamam.
Ya bir git lan. Asıl ben yersem söylemem.
Hayır. Ya ama kurtardım ya.
He ne kurtardın, içerideyken kurtardın. Şu an ben çok fena koyacağım. İçimde bir his var.
Yemeyeceğim oğlum. Ha.
Ben nasıl çeviriyorum sen de çevir var ya aslında.
Artık yine savunmaya geri dönebilirim. Daha demin iki saatten beri şey oynuyorum.
<laughs> Ya ya
Ağzı. Ay.
bağırma lan mal.
Sen bağırıyorsun ya.
Babanın evi mi? Burası benim evim ama ondan dolayı bağırıyor olabilir miyim?
Ağzına.
Amına kodum ya ya.
Ne vuruyorsun lan?
Atama diye vurdum ya. Keşke atamasaydım. Oğlum sana bakarken yanlışlıkla topu kaybettim.
İnşallah bu maçta ben yenerim de tadına bakarsın.
Zaten baktık oğlum videodan önce.
Bir daha bakarsın.
Uf çok fena vurdum.
<laughs>
Oo Umut Reis. Büyüksün abi. Gol yersin de ama. Şöyle bilgisayarı uzaklaştırayım.
Hala da damağımda kaldı.
İnşallah geçmez. Ya oğlum bak sana bakıyorum. Hala bir de çok pis kokuyorsun sen şu an.
Ne yapayım? Love jump oldum ya.
Bana ne lan? Az önce ben ikidir küçük oluyordum, senin kalen küçük oluyordu.
Yendin oğlum, yendin ya. Yok benim.
Yedinin birini vereyim mi sana he? He? Çok mu istiyorsun? He? Var aslında çevirirsin. İnansan çevirirsin.
İnanıyorum zaten.
De ne inanırsın artık. Hem de büyük oldum. Onu sikeyim. İnan inan. Senin götüne tekme atacağım ben şimdi he. Göreceksin sen çeviremeyeceksin. Oyun kası gol yersen bana ne? Ben de defans oynayacağım bakalım nasıl gol yerim. O alan ne oldu az önce? Ben hiç görmedim öyle bir şey. Trick shot. Onun sikeyim. Çeviremeyeceğim. Ne pahasına olursa olsun çeviremeyeceğim.
Evet çevirdim.
Bir gol yiyeceksin. Çevir olanıma piç. Oh tamam. Hayır.
O gol olsaydı var ya.
Ne sevinmezdim be. Geçmez bu adamlar. Gol olacak.
Ağzına verdim çocuğu. Çekilsene önümden.
O adam hiçbir zaman sana çalışmadı.
Motherfucker. Bitch.
Umuthan bir kaşık daha.
Az alacağım abi ya.
Ha ben aldıracağım abi.
Hayır.
Bana ne lan? Sen az alıyorsun. Fazla aldırmayacağım. Tamam daha. Bak. Valla fazla aldırmıyorum bak.
Öncekisinden de fazla çüş lan. Hayır, öncekisinden fazla.
Bakın arkadaşlar. Tamam az boşaltıyorum bak al.
Çok boşalttın iyice.
Ya tamam çok boşaltmışım. Hiç. <laughs> Ya oradan ben. Hilebazlık yapıyorum oğlum, ben yapıyorum. Cezamı ben çekiyorum.
Senin gibi. Ya yüz boyamacı aldı tek kaşaban gibi.
Hadi hadi.
Oğlum ya bu çok fazla. Öncekisinden de de fazla bu.
Ya bana ne lan alacaksın?
Yok lan.
Ya hayır oğlum valla konuşmam.
Bak birincisine bu kadar almışım, ikincisine bu kadar vermişim.
Ya bir git lan o şey. Kaç defa değişti. Hadi al.
Bana ne ya?
O da bana ne diyeceksen bir daha benimle konuşma.
Birazcık vereceğim.
Benimle bir daha konuşma dökersen.
Dökemedim biraz.
Eee e, silsin lan sil sil. Mal üstüne damlıyor. <laughs> Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Sakın like atma bu hadi sakın.
<laughs> Sus lan. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.